Sevgili öğrenciler, bir sınava doğru videosuyla daha birlikteyiz. Üslü sayılardayız. Çok büyük sayılar olarak da adlandırılabilir üslü sayılar arkadaşlar. Burada dikkat edilecek noktalar önemli. Çok karşımıza çıkan soru çeşitleri. Negatif kuvvetler 2 üzeri eksi 1 gibi, 3 üzeri eksi 2 gibi, 4 bölü 5 üzeri eksi 3 gibi ifadeler arkadaşlar nasıl yapıldığını biliyoruz. Üssün üssü çarpma ve bölmeler. Örneğin 2 üzeri 3 üzeri 4 üssün üssü. Bunlar çarpılarak yazılıyordu. 2 üzeri 12 gibi. Ya da çarpmalar bölmeler 2 üzeri 10 bölü 2 üzeri 8 ifadesi neye eşittir arkadaşlar? 2 üzeri üsttekinin üstünden alttakinin üstünü çıkartıyoruz 2'ye, yani 4. Ya da 2 üzeri 10'un yarısı kaçtır deyince ne dersiniz arkadaşlar? 2 üzeri 10'un yarısı 2 üzeri 5 değildir. 2 üzeri 10 bölü 2 yarısı demek bu demek. Bu 2'nin üzerinde 1 olduğuna göre üsttekinin üstünden alttakinin üstünü çıkartırsanız 2 üzeri 9 şeklinde de yazabiliriz. Başka ne var? Ondalıklı gösterimler ve bunların üslü yazılımları var arkadaşlar. Örnek verelim. 3,6 sayısını ondalıklı gösterimi üslü sayı şeklinde nasıl yazarsınız? 36 bölü 10 diye yazarsam 10 üzeri 1 hatta. Bu 10 üzeri 1'i yukarıya 36'nın yanına gönderebilirim. 10 üzeri eksi 1 şeklinde yazabilirim. İşte bakın ondalıklı sayıyı üslü ifade şeklinde yazdık. Üçüncü olarak da bilimsel gösterim önemli arkadaşlar. Burada güncel olay sorular ve gündelik hayat soruları olarak karşımıza çıkıyor. Üslü ifadeler konusuyla ilgili önemli soru çeşitlerinden bir tanesi de bilimsel gösterimdir diyebiliriz arkadaşlar. 2024 sorusu arkadaşlar önemli ve güzel bir soru çeşidi. Kenar uzunlukları 2 üzeri 5 ve 2 üzeri 6 santim. Bakın şunlar. Olan 10 tane mavi buradaki gibi özdeş dikdörtgenlerin kenarları aşağıdaki gibi çakıştırılmış yeni bir dikdörtgen elde edilmiş. Bana diyor ki bu içeride kalan sarı bölgenin çevresi kaçtır diye soruluyor. Bakın sarı bölge arkadaşlar şurası, çevresini arıyoruz. Şu, şu, şu ve şu uzunlukları arıyoruz. Şimdi burayı nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın şu uzunlukla şu uzunluğu biliyorum. Kaçtır bu ikisi? Dikdörtgenin uzun kenarı. Uzun kenarı 2 üzeri 6. Üslü sayı olarak yazmayacağız bunları. 2 üzeri 6, 2 üzeri 5 demeyeceğiz. 2 üzeri 6 64 demektir. Burası 64. Burası da 64. Bakın şimdi şu uzunluk 64 ile 64'ün toplamı 128. Ama ben bu uzunluğu arıyorum. Bunun için şuradaki uzunluğu çıkartmam lazım. Yani Şu uzunluktan 128'den şu uzunluğu çıkartırsanız kısa uzunluk kaç arkadaşlar? 32. 128'den 32'yi çıkartırsanız şuradaki uzunluğu bulmuş olursunuz. Çıkartalım 32'yi. 6. Burada da kaç kaldı arkadaşlar? 12'den 3'ü çıkarttım. 9. 96. Yani şurası 96 olarak bulundu. Şimdi bize ne lazım? Şurası lazım. Bakın burası kaçtı? 64. Bir tane daha 64. Yani 128. Ama bir de şurası var. Burası kaç arkadaşlar? Şunun tamamı 64'tü. 64'ten şuradaki 32'yi çıkartırsanız buraya da 32 kaldı. Yani 32 ile 128'in toplamı şu uzunluğu verecek bize. Onu da toplarsanız 160 yapacak. Bu durumda sarı dikdörtgeni bir daha çiziyorum. Şurası 96, şurası da 160. Bize bunun çevresini soruyorsa ne yapıyorduk arkadaşlar? Şu ikisini topluyorduk. Toplayalım 256. Bunun da iki katını alırsanız çevreyi bulursunuz. O da kaç yapacak? 512. Peki çarptık. 512 üslü ifade olarak yazılırsa 2 üzeri kaçtır arkadaşlar? 2 üzeri 5 32, 2 üzeri 6 64, 2 üzeri 7 128, 2 üzeri 8 256, 2 üzeri 9 da 512. O halde aradığımız cevap, yani sarı bölgenin çevresi 2 üzeri 9 olacaktır. Yani cevap C şıkkı diyebiliriz. Sırada örnek sorumuz var arkadaşlar. Bir tane sayı doğrusu üzerinde sayıları yerleştirmişler. Burada da 4 tane üslü ifade verilmiş. Bunları sayı doğrusunda olması gereken yerlere yerleştirdikten sonra hangi renkteki doğru parçası üzerine en fazla sayıda üslü ifade yerleştirilmiştir diye soruluyor. Hadi bakalım bunları bir bulalım arkadaşlar. 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. Bunu bulduk. Eksi 3'ün karesi. Arkadaşlar burada dikkat. Eğer parantez varsa bu eksi bir sayı bile olsa parantezin dışındaki çift kuvvet bunu artı yapacak, yani 9 olacaktır. Bu da 9. 2'nin eksi 3. kuvveti nedir? Bir sayının üzerinde eksi varsa o sayı eksi olmaz arkadaşlar. Artı bir sayının üzerinde eksi varsa o sayı eksi olmaz. Ne olacaktır? Onu paydaya gönderirsiniz. Aşağısı 2 üzeri 3 olarak yazılır. Bakın 1 bölü 2 üzeri 3. 2 üzeri 3 de 8. Yani bu da 1 bölü 8 demektir. Şuraya yazalım. Bu sayı da 1 bölü 8'miş. Eksi 3'ün karesi arkadaşlar. Onu da burada yapıyorum. Bakın parantez yoksa o eksi sizi ilgilendirmiyor. Sadece 3'ün karesini al diyor. Eksi 3'ün karesini al deseydi buradaki gibi parantez içinde yazardı. 3'ün karesi 9, eksi kenarda dursun. Tamam. Şimdi bunları yerleştirelim.
Bir sayısı nerede? Şurada. 9 nerede? Şurada bir yerde. 1 bölü 8. 1 bölü 8 0 ile 1 arasında bir sayıdır. 0 ile 1 arasında bir sayı şurada bir yerde. Bir de ne vardı arkadaşlar? Eksi 9 sayımız vardı. Eksi 9 nerede? O da şurada bir yerde. Dolayısıyla hangi renk üzerinde üslü sayı en fazla var? Bakın yeşilin üzerinde 2 tane üslü sayı var. O halde aradığımız cevap C şıkkıdır diyebiliriz. Bir başka örnek sorudayız arkadaşlar. Yapılan araştırmalara göre 1 litre atık yağ ile 1 milyon metreküp su kirletiliyormuş. 1 milyon yazmayacağız. Bakın 1000 10 üzeri 3 demek, 1 milyon 10 üzeri 6 demek. 10 üzeri 6 litre metreküp pardon metreküp su kirletiliyormuş. Şöyle yazalım. Kirletiliyormuş. Bana diyor ki bir ilimizde bu soruna çözüm olarak yapılan çalışmada aylık ortalama 850 ton atık yağ toplanıyormuş. Bir ayda 850 ton toplanıyormuş. Onu da şuraya yazalım. Bir ayda 850 ton toplanıyormuş. Buna göre bu ilde yapılan atık yağ toplama işlemiyle kirlenmesi önlenen yıllık su miktarının bilimsel gösterimi kaç metreküptür diye soruluyor. Şimdi bakın 850 ton bir ayda topladınız. Ama size diyor ki yıllık diyor, bir yılda toplanan atık yağı bir bulalım ilk önce. 850'yi o zaman 12 ile çarparsam bir yılda ne kadar toplandığını bulurum. Önceki bu sıfırı hiç dikkate almayalım. En son sıfırı ekleriz arkadaşlar. 2 kere 5 10, 2 kere 8 16, 1 de elde var 17. 1 kere 5 5, 1 kere 8 8. Toplayalım. 0, 2, 8, 9, 10. Bir de sıfırı ekleyecektiniz bu. Yani 10.200. Demek ki siz 10.200 ton atık yağ topladınız. Ne kadar suyun kirlenmesini önlediniz? Şimdi burası ton, burası litre olmaz. Bakın dikkat edilecek noktalardan bir tanesi de bu. O zaman ne yapacağım? Bu tonu da litreye çevirmem lazım. 1 ton 1000 litre olduğuna göre bunu 1000 ile çarparsanız bu kadar litre diyebilirsiniz. Aslında oraya 1000 değil de 10 üzeri 3 yazmak daha güzel olurdu. Şimdi soruyu baştan alıyoruz. 1 litre yağ bu kadar metreküp suyu kirletiyorsa bu kadar litre yağ kaç metreküp suyun kirlenmesini önlemiştir? İşte bu işlemi yaparsak soruyu çözeceğiz. Arkadaşlar soruyu bir daha yazıyorum yalnız. Biraz daha sade haliyle yazıyorum. Bakın burası ne olur? Bunu 1000 ile çarparsanız 1000 yerine 10 üzeri 3 yazacaktınız. Bakın 2 sıfır da burada var, 10 üzeri 5. O zaman 102 çarpı 10 üzeri 5 diye yazdım buraya. Buraya da x dedim. Bakın buradaki x'i bulmak için doğru orantı var. Çapraz çarpabilirsiniz. Bununla bunu çarpıyorum. Bununla da bunu çarpıyorum. Bununla bunun çarpımı x.
Bununla bunun çarpımı 102 duruyor. 10 üzeri 5 ile 10 üzeri 6'nın çarpımı, üslü sayılardaki çarpma üstler toplanarak yazılır. 10 üzeri 11 olur. Ama şıklara baktığınız zaman bilimsel olarak gösterileceği için ne yapmanız lazım? Virgülü kaydırmanız lazım. Peki virgülü nereye kaydıracağız arkadaşlar? Şu anda virgül burada gibi düşünebilirsiniz. 1, 2. Sayıyı ne yaptınız? 2 kere küçülttünüz. O zaman bunun üssünü de 2 kere büyüteceksiniz. Yani aradığımız cevap 1,02 çarpı 10 üzeri 13'ten C şıkkı olacak diyebilirsiniz. Evet sevgili öğrenciler, bir sonraki sınava doğru videosunda görüşmek üzere.